Herkese merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım sevgili gençler. Geldik tam sayılar ve doğal sayılar kısmının son bölümüne, yani ÖSYM tarzdaki soruların ikinci testine ve son kısmına. Kanala henüz abone değilseniz de bir şekilde abone olabilirsiniz sevgili gencim. Bu arada ne yapabilirsin arkadaşlar? Elinde hala bu kitaptan yoksa hızlı bir şekilde temin edebilirsin. Hemen gel sorularımızı çözelim. Bizi bomba gibi sorular bekliyor bu arada. Çok güzel sorular var. Hemen çözmeye başlayalım. A artı B eşittir 12. A bölü B eşittir C eşitliği sağlanmaktadır. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Bu arada A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayı olduğunu söylemişti. Tamam. Birbirinden farklı pozitif tam sayı. Toplamları 12 olsun. Bir de A'yı B'ye böldüğüm zaman bize C'yi veriyorsa hemen orada bir dur. Demek ki bunların toplamının 12 olacak. Aynı zamanda bölünecek ya. Sen gel buraya 11'e 1 olarak yaz bunu. Tamam, bu 1. Geldim başka hocam toplamları 12 verecek ya. 10'a 2 olarak yazdın. Güzel. Hocam 9'a 3 olarak yazdın. Güzel. 8'e 4 olarak yazdın. Güzel. Hocam 6'ya 6 olarak yazdım. Toplamları 12 ya. Evet yazdım bunu da, bir de bölünüyor. Hocam başka ne yazabiliriz? Başka bir şey de yazamıyoruz maalesef. Peki 11'i 1'e böldüğüm zaman sonuç ne? Yani C sayısı oluyor bu da. 11 oluyor. 12'ye böldüğüm zaman 5 oluyor. 9'u 3'e böldüğüm zaman 3 oluyor. 8'i 4'e böldüğüm zaman 2 oluyor. 6'yı 6'ya böldüğüm zaman 1 oluyor. Biz buradan artık seçimlerimizi yapacağız. Peki rakamlar birbirinden farklı demiş ya. Ben A'yı 11, C'yi de 11 seçebilir miyim? Hayır, bu durum kesinlikle olmaz, gitti. 10'u 2'ye böldüm 5. Bu olur mu? Kesinlikle bu olur. Bunda hiçbir sıkıntı yok. 9'u 3'e böldüm 3 buldum. Bu C sayısı, bu B sayısı. Bunlar aynı. Olmaz ki. Bu gitti. Geldim diğer tarafa 8 bölü 4 eşittir 2. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu olur. 6 bölü 6 1. 6 ile 6 birbirinden farklı olmadı ki. Bu da gitti. Demek ki sağlayan kaç tane varmış? 1, 2 tane tek değer varmış A'nın. Anlaştık mı? Güzel. Harikasın. Birinci sorumuz bu şekilde. Geldik ikinci sorumuza. A ve B birer tam sayı ve A küçüktür B olmak üzere A üçgen B ifadesi A ile B arasındaki tam sayıların toplamına dikkat et oraya. A yuvarlak B ifadesi ile A ile B arasındaki tam sayıların çarpımına eşittir. Hemen küçük bir örneğimiz var. 4 ile 8 arasındaki sayıların toplamı yani 5, 6, 7. Diğer ifademize baktığımız zaman 6 ile 9 arasındaki sayıların çarpımı yani 7 çarpı 8. O da 56. Harika. Ardışık geliyorlarmış, ona dikkat edelim. Şimdi eksi 3 ile x. Demek ki bu x dediğimiz şey eksi 3'ten daha büyük bir değer. O cepte.
İşlem. Buradaki ifadeye baktığımız zaman 2 üçgen y ifadesi. Bu iki ifadenin yuvarlak var için içerisinde. Bu sonucu da 120 olduğunu biliyorsun. Harika. Demek ki buradaki ifade buradaki ifadeden daha küçük olduğunu biliyorsun. O zaman 120'yi hemen çarpanlarına bir ayıralım. 120'yi böldüğüm zaman 2'ye bölsem 60. 2'ye bölsem 30. 2'ye bölsem 15. 3'e bölsem 5. 5'e bölsem 1. Bakın ardışık olmak zorunda çarpımlara. Çünkü birbirine ardışık şeklinde geliyor. O zaman hocam burası 4 olsun. Tamam. Burası çarptığın zaman 6. Bak 4, 6. Bir de ne var? 5 var. Demek ki buranın çarpımından şu iki ifadeden ne geliyor arkadaşlar? 4 çarpı 5 çarpı 6 geliyormuş. Harika. Burayı hallettin. 4 çarpı 5 çarpı 6 geliyormuş. Tamam. O zaman buradaki ifadeden ne gelmesi lazım arkadaşlar? Yani arasında ya. Demek ki buradaki ifadeden en son olarak 3 gelmesi gerekiyor. Peki ben buradaki ifadeyi 3 yapabilmem için ne yapmam lazım? Hangi sayıya kadar gitmem lazım? Onu düşünmem lazım. Şimdi buradaki sayı 3 gelecek ki buradaki sayı da arkadaşlar 7 gelecek ki ifademiz 7 gelecek. Bunlar arasındaki sayılar çarpılacak. Yani 4 var, 5 var, bir de 6 var. Bunları çarptığın takdirde 120 elde edersin. O zaman buradaki ifade komple yani eksi 3 üçgen x ifadesi neye eşit oldu gençler? 3'e eşit olması gerekiyor. Tamam, ben buradan neyi bulacağım? Sadece x'i bulacağım. Peki biz bu üçgen ifadesine ne diyorduk? Eksi 3 ile x arasındaki bak arasındaki sayıların toplamı ne olsun? 3 olsun. X'in eksi 3'ten de daha büyük olduğunu bildiğin için sırasıyla yaz. Hocam eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Dur bakalım burada bak. Topladığın zaman ne oldu? Bunlar birbirini götürdü. Bunlar birbirini götürdü. Kaç kaldı? 3. Demek ki kaça kadar gitmen lazımmış? 3. Ama x sayısı bunun bir fazlası. Çünkü arasındaki sayılardı. Demek ki x sayısı burada kesinlikle 4'tür. Anlaştık mı? Çok güzel bir soru. Geldim diğer ifademe. 2 üçgen y. Buradaki ifadenin ne gelmesi lazım? 7 gelmesi lazım. Toplamları 7 gelmesi lazım. 2'yi almayacaksın. Bir üstüne aldığın zaman 3 artı 4. 7 oldu zaten. O zaman y dediğimiz şey bunun bir fazlasıdır. Yani buradaki ifade nedir gençler? 5 olmak zorunda ki 2 ile 5 arasındaki sayıları topla dediğim zaman hocam 3 ile 4. Başka yok. O zaman y 5, x de 4 olduğuna göre toplamları soruydu. Bunların toplamları da bize 9'u verecektir. Gerçekten de müthiş bir soruydu. Anlaştık mı? Güzel. Geldik 3. sorumuza.
İfadesini alabileceği en büyük değer kaçtır? A sayısı eksi 5'ten büyük negatif tam sayılar. Eksi 5'ten büyük negatif tam sayıları bana söyle. Hocam eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Başka var mı? Yok. Bak dikkat et, eksi 5'ten büyük diyor. Hani büyük deyince biz sıfıra daha çok yaklaşırız negatiflerden. B kümesine bakalım. 6'dan küçük pozitif tam sayılar. 6'dan küçük pozitif tam sayılar hangileri? 5, 4, 3, 2 bir de 1. Tamam. Kümeleri veriliyor. A, B eleman A. He, bak A ile B buradan gelecekmiş. A virgül B. C virgül D de bu B kümesinden gelecekmiş. Tamam. Olmak üzere ifadesini alabileceği en büyük değer kaçtır? Çarpma var ya. Biz değerlendirme yapacağız. Şimdi sen B burayı inceleyin bakın. B kümesi B ifadesi nereden geliyor? Hocam negatiflerden. D'ye baktığım zaman D nereden geliyor? Hocam pozitiflerden. Bak burası negatiflerden geliyor. Burası pozitiflerden geliyor. Ama onda eksi var. Demek ki buranın sonucu ne geliyormuş? Negatif geliyormuş. Böyle düşüneceksin. Burası negatif. O zaman burası negatif olsun ki çarpımları pozitif olsun, büyük bir sayı olsun. Anlaştık mı? Güzel. Burayı sildim bak o yüzden. İki tarafta negatif gelecek. O zaman A sayısı negatif geliyorsa A sayısını A kümesinden seçiyorduk. Buradaki ifade ne gelsin? Eksi 4 olarak gelsin. Negatiflerden bak negatif geliyorsa büyük olsun. Sıkıntı yok. C sayısı nereden geliyordu? Pozitiflerden geliyordu. Bunu da küçük olarak seçelim. Şurada 1 dedim. Artı 1. Bekle şimdi. B ifadesine geldim. Bak negatif değil miydi zaten? Evet hocam. B ifadesi A kümesinden seçiliyordu. Eksi 4'ü seç. Başka bir şey yapma. Eksi diyorum. Eksi. D ifadesi B kümesinden geliyordu. Buradan da en büyüğünü seç. Çünkü zaten bunların ifadesi çarpınca bizim değerimiz daha da büyüyecek. Buradan da 5'i seçtim. İlk ifademizde eksi 4 ile 1'in toplamından ne geldi? Eksi 3 çarpı eksi 4 eksi 5'ten eksi 9 geldi. Bunları çarptığın zaman da tabii ki de 27 güzel sonucunu aldın sevgili arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Geldik dördüncü sorumuza. Diyor ki sıfırdan farklı A, B, C ve D rakamları için böyle bir ifade veriliyor. İkisini çarp, böl ikisinin toplamına. Gösterimin değeri 2 olduğuna göre C rakamının alabileceği farklı değerlerin toplamı. Bu tarz sorulara çok ama çok dikkat et. Bak şimdi toplayalım, çarpalım iki ifade 3 tane B. Diğerlerini topla C artı 7. Bu 2 olduğunu söylüyor. İçler dışlar çarpımını yap buradan. 3B ifadesi eşittir 2C artı 14'e. Şimdi sana dikkat etmen gereken bir nokta söyleyeceğim. Şuradaki ifade ne? Tamamıyla çift bir sayı. Tamamıyla çift bir sayı. O zaman buradaki ifade de çift olmak zorunda. Bir de A, B, C ve D rakam.
Tamam. Bir de buradaki ifade demek ki 14'ten büyük olacak değil mi? 3C sayısı 14'ten büyük olan sayıları seç. Bir de çift olacak. 3'ün katı 14'ten büyük çift olan sayıları düşün. 18 hocam. Şurayı 6 desen evet. Şurada 2 çarpı 2'den 4 artı 14'ten 18 olmuş olur ve eşitlik sağlanmış olur. Demek ki C'nin birinci değeri kaç? 2 olarak geldi. Tamam. Başka hocam 18'den sonra hocam bir 24 gelir. Evet. Burayı 8'e çarpsan 24 yapar. Şurada 14 var ya, kaç eksik? 10 eksik. O zaman buraya da 5 ile çarpman lazım ki ne olsun? 24 olsun. Hocam ondan sonraki gelen 27 olmaz zaten. Çift demiştik. 30. Yani burayı 10 demen lazım. Peki biz B'ye 10 diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Çünkü bunlar ne? Birer rakamdı. Demek ki sadece bu kadar değer alabiliyor. C'nin alabileceği değerler toplamı 2 artı 5'ten cevabının 7 olması gerekiyor sevgili arkadaşım. Umarım anlaşıldı. Hadi devam. Aşağıda açılımı gösterilen bir küpün karşılıklı üzerinde bulunan sayıların toplamı birbirine eşittir. Tamam. İlk önce hangi sayıların birbirinin toplamı birbirine eşit olduğunu bir görelim. Şimdi sen bu küpü getirdin. Böyle kapatmaya çalıştın ya. Şuradaki A kenarıyla C kenarı birbirine eşit olmuş olur. Böyle kapatıyorsun. Bak bunlar yatay ya. Böyle kapattığın an bunlar karşılıklı olur ve birbirinin toplamını aldığım zaman. Yani toplamı aldım ne oldu? A artı C ifadesi. Eşit olacak diğerlerine aynı şekilde. Buradaki ifadede B ile 6'yı kapattığın zaman yine bunlar karşı karşıya gelir. O zaman buradaki ifade B artı 6'ya eşit. Bu da eşittir. Zaten geriye 2 ve 8 kaldı. Onları topladığım zaman onlar da 10'a eşit olacaktır. Tamam. B ifadesi burada kaça eşittir? Kesinlikle 4'e eşittir. Bir de A artı C ifadesi kaça eşittir? 10'a eşittir. Bize ne demiş? Birbirinden farklı birer doğal sayı olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpı alabileceği en büyük değer. Şimdi en büyük değer diyorsa ben A ile C'yi birbirine en yakın seçerim. Hocam 5'e 5 seçemezsiniz çünkü birbirinden farklı demiş. Doğru. 6'ya 4 de seçemem çünkü B'miz 4. Tamam, o zaman geriye bir seçeneğimiz kaldı. 7'ye 3 olarak kaldı. Başka seçeneğim kalmadı. O zaman A'mız 7, B'miz zaten 4'tü, C'miz de 3'tü. Bunları çarptığım zaman da 84 doğru cevabına ulaşmam lazım. Tamam mıdır? Güzel. Geldik 6. sorumuza. Pozitif tam sayılar kümesi üzerinde bu işlem biçimde tanımlanıyormuş. Buna göre eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamı. Bak bu soruların hepsi tehlikeli. X değerlerinin toplamı demek ki x'in birkaç tane değeri varmış. O yüzden dikkat etmen lazım. İlk önce zaten parantez içerisinde başlıyorduk. Evet. Buradan başlamam lazım. Şimdi 5 ile x arasında bir bağlantı kur. Ben sana dedim ki buradaki ifade yani 5 ile x arasında nasıl bir ifade olsun? Yani ilk önce a küçüktür b, yani 5 ile x arasında 5 küçüktür x olsun. 5 küçüktür x olsun dedim. Bu olduğu zaman ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman topla 4 işlem 5 artı x olmuş oldu. Peki güzel. Şimdi senin burada dikkatini çeken bir nokta olması gerekiyor. Hocam bu mu büyük, bu mu büyük? Tabii ki buradaki ifade büyük. 5 zaten cepte, bir de artı x ekleniyor. İkinci ifade daha büyük olduğundan dolayı zaten tekrardan buraya geldi. Anladın mı? Tekrardan topla diyor. O zaman 9 artı x ifadesi eşittir 24 oldu. X de buradan 15 olarak geldi. Bu cepte. Bu birincisi. Şimdi ben 5 küçüktür x demiştim değil mi? X'i de 15 buldum. Doğru buldum. 5 küçüktür x demiştim zaten. Burayı tamamen sildim. Bu sefer tam tersi olsun hocam. Evet. Yani buradaki ifade 5 küçüktür x değil de 5 büyük eşittir x olsun. Yani şunu kullan hocam. Tamam. Kullandığım zaman bu ikisini çarp diyor. O zaman 4 işlem 5x olmuş olur. X de bir tam sayı zaten biliyorsun. Buradaki ifade yine sağdaki daha büyük. O zaman bunları tekrardan yukarıdaki ifadeye göre bunu kullanmam lazım. Yani ikisini topluyorum. Topladığım zaman 5x artı 4 olmuş oldu. Bu da tekrardan 24'e eşitti. Diğer tarafa at, 5x eşittir 20 oldu. Her tarafı 5'e böl. X buradan 4 olarak geldi. Demek ki x'e alabileceği değerler sadece ve sadece bunlar. Ben x'i 4 buldum ya. 5 büyük eşit değil midir 4'ten? Evet. Onu da sağlayıp sağlamadığını mutlaka kontrol et. O zaman x'in değerleri 15 ile 4'ün toplamı bize 19 doğru cevabını verecektir. Tamam mıdır? Devam ettik 7. soruyla. Bir matematik soru bankasının kümeler konusunda yer alan her bir test 6 ya da 10 sorudan oluşmaktadır. Bu soru bankasında kümeler konusunda toplam 74 soru olduğuna göre bu konudan en az kaç test vardır diyor bize. Peki 6 ya da 6 olanların sayısına biz x dersek 10 olanların sayısına da y demiş olalım arkadaşlar. Test sayısı bunlar sonuçta. X tane testte 6 soru olsun. Y tane testte ise 10 tane soru olmuş olsun. Peki toplam soru sayısını nasıl buluyorduk? Test sayısı ile oradaki soru sayısını çarpmamız lazım. Yani buradaki 6x ifadesiyle aynı şekilde 10y ifadesini topladığım zaman bize 74'ü verecektir. Güzel. Peki 74'ü yakalamam lazım. Onun katı var. Bu konudan en az kaç tane test vardır? Bu test sayısını en aza indirmem lazım. Demek ki y sayısını biraz büyütmem gerekiyor. Y sayısını büyütebildiğim kadar büyüteyim. O zaman hocam oraya 7 derseniz olmaz ki. Niye? 7 dersen burası 70, buranın 4 olması lazım ama 4 olamaz. Çünkü bunlar tam sayı. Burayı sildim. O zaman burası 7 olamaz. 6 da olamaz ama 5 olur.
5 yazdığım zaman 6x artı 50 eşittir 5 çarpı 10 50 ya 74. Bunu diğer tarafa attığım zaman 6x eşittir 24'ten x dediğin şey buradan kaç gelir gençler? 4. X 4, Y 5 olduğunda bu durum sağlanmış olur. Tamam mı? Tabii ki elbette daha küçük değerler verince y değeri sağlanmış olabilir ama biz en azı istediğimiz için bu değerleri biraz daha yukarıda tutmaya çalıştık. Anlaştık? İkisinin toplamı bize 9 doğru cevabını verecektir. Geldim 8. soruya. İki takım arasında oynanan bir futbol maçında kazanan 3 puan, kaybeden 0 puan, berabere kalması durumunda ise her iki takıma birer puan veriliyor. Sadece A ve B takımlarının katıldığı bir futbol turnuvasında A takımı toplam 17, B takımı ise toplam 11 puan almıştır. En az kaç maç oynamıştır? Şimdi A diyeyim, B diyeyim. Ben sırasıyla gideceğim. Burayı güzel bir şekilde takip edin. 17 ve 11 puanları tutmaya, yakalamam lazım. 17 puanı nasıl halledersin? Hemen oraya bak. Burada 5 galibiyet, 2 beraberlik vardır. Evet. Buradaki iki ifadeye geldiğim zaman 11 puan nasıl elde edersin? 3 galibiyet, 2 beraberlik vardır. Tamam. Bunları sırasıyla yazmak istiyorum. 5 galibiyet varsa bu yendi, bu kaybetti. Aynı şekilde 5 tane yazıyorum. Tamam mı? 4, burası da 5 yapmış oldu. Tamam. Bu kadar maç yapıldı zaten. Bir de 2 beraberlik var ya, bunlar aynı eşit sayıda. Beraberliği de şu şekilde yazdım. 2 tane. Şimdi geldim B'nin 3 tane galibiyetine. B kazanacak, A kaybedecek tabii ki. 3 puan alsın diyorum zaten. Bu kazandı, bu kazandı, bu kazandı. 3 defa kaybetti, kaybetti, kaybetti. Sonuç olarak bu kadar arkadaşlar maç oynamış olur. Hemen toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane maç oynanmış oldu. Hocam niye bu kadar uzun yazdınız ki? Zaten buradaki 5 galibiyet ile 3 galibiyette 8 maç oynanmıştı. Burada hocam zaten 2 beraberlik olduğunda hiç kimse kazanmamış. Sadece 2 maç oynanmış oluyor. 8 artı 2 de yine 10 olmuş oluyordu. Ama ben yine sen gör diye açık açık yazmak istedim. Anlaştık mı? Geldik 9. soruya. Rakamları sıfırdan farklı 3 basamaklı bir en doğal sayısı için diyor ki kare içerisinde yazdığım zaman n sayısındaki en büyük rakam ile en küçük rakamın toplamı. Şu şekilde yazıldığı zaman n sayısındaki en büyük rakam ile en küçük sayının çarpımı olarak tanımlıyor. Bize bir örnek verilmiş. Şimdi buradaki ifadeye baktığım zaman en büyük 6, en küçüğü 1 olduğu için bunları topladım 7. Aynı zamanda buraya geldim, en büyüğü 7, en küçüğü 3 olduğu için bunları çarptım bu sefer 21. Tamam, güzel. Eşitliği sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır?
Şimdi 4 var, 8 var, A var. Bir de 5 var, A var, 2 var. Şimdi biz A değerini öyle bir şey seçelim ki her iki tarafta eşitlik sağlansın. Şimdi A değeri 4 ile 8 arasında bir sayı olduğu zaman arkadaşlar bunları toplamda ne gelir? 12 gelmiş olur. Peki 4 ile 8 arasında bir sayı seçelim. Burası 12 yapsın toplamları. Burası da çarpımları yine 12 yapsın. Hocam o sayı zaten belli ki. Hangisi? Hocam 6. Buraya 6 yazdığın takdirde zaten arada olduğu için en büyük en küçük değil zaten. Yine 8'e 4 topladım 12. Buraya 6 yazdığın zaman en büyük oldu. En büyükle en küçüğün çarpımı ne yapar? Yine 12 yapar. O zaman bu eşitlik sağlandığına göre A değerimiz bir tanesi 6'dır. Anlaştık mı? Güzel. Peki burayı sildiğim takdirde başka bak 5 var için içerisinde. 5'i de kullan. 5'i nasıl kullanırım hocam? Bak mesela 5 çarpı 2 10 ya. Evet hocam A değeri de 2 olsun. Ne olacak ki? Aynı olsun. Geldim buraya da 2 yazsam sağlanır mı acaba? Hemen bakıyorum. En büyük kaç? 8. En küçüğü kaç? 2. Topladım bunları tekrardan 10 yaptı. Burası zaten 10'du. Demek ki A değerimiz buradan kaç gelir? 2 gelir. Anlaştık. Ve bunların toplamı bize 8 doğru cevabını verecektir sevgili gençler. Bu sorumuzun çözümü de bu şekildeydi. Bu da güzel bir sorumuzdu. Geldik 10. sorumuza. Diyor ki bize her bir basamağının üst yüzü zemine paralel ve yan yüzü zemine dik olan özdeş 5 basamaklı bir merdivenin bazı boyutları aşağıda verilmiştir. Merdivenin basamaklarının şekilde gösterilen kısmı dikdörtgen biçimdeki ve çevresi 420 santim olan kırmızı bir halıyla kaplanmıştır. X ve y birer pozitif tam sayı olduğuna göre x en çok kaçtır? Şimdi hemen bunu hesaplamak için şu değerleri yerine yazmam lazım. Hocam şurası y, şurası x, şurası y, şurası x, şurası y, şurası x ve şurası y ve burası da x olarak geldi. Kaç tane x'im var sevgili gençler? Baktığım zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 tane x'im var. Onu yazıyorum. 5x artı. Çevresini hesaplayacağız ya. Kaç tane y değerim var? 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Bunu saymayacağız tabii. Bu aşağıda olduğu için halı orada zaten yok. 1, 2, 3, 4 tane y ifadem var. Tabii bunların karşıda var mı? Tabii ki karşıda da olduğu için burayı 2 ile çarptım. Bir de artı neyin var arkadaşlar? Şu alt kısım şurası 50. Bunun karşıda var 50. Toplamları burası 100 olarak geldi. Çevresi bu. Ve bunun da 420 olduğunu biliyorsun. Harika. Bunu diğer tarafa attığın zaman 2 çarpı 5x artı 4y ifadesi kaça eşit oldu? 320'ye. Güzel. Her tarafı 2'ye böldüğün zaman ne geldi sevgili gençler? 160 gelmiş oldu. Son olarak 5x artı 4y ifadesi eşittir 160'a. Tamam. Harika. Biz x'in en çok olmasını istiyoruz. 5'in bir katı. Burada 4'ün bir katı var.
Demek ki buraya değerler vereceğim ya, y değerlerine. Benim sonucu 0 olan bir sayıya ulaşmam lazım. Hocam buraya 5 dediğiniz zaman bak 5'i niye de diyorum. 4 çarpı 5 ne yapar? 20 yapar. 20'yi diğer tarafa attığım zaman 5x ifadesi eşittir 140 yaptı. Zaten 5'e bölünen bir sayı ki zaten bu. Başka da bölünmez. Peki biz x'in en çok olduğunu istiyorsak y en küçük, x'i de en büyük değeri vermek zorundayız. Bunu da böldüğün zaman x'i kaç bulursunuz sevgili gençler? 28 olarak bulursunuz. Demek ki bizim istediğimiz en çok x değeri 28 olarak gelecektir. Anlaştık mı? Güzel. Geldik bu konunun ve bu testin son sorusuna sevgili gençler. Bir okçuluk turnuvasına katılan Mete aşağıda gösterilen hedef tahtasına 6 isabetli atış yapmış ve toplam 35 puan almıştır. Bu turnuvada her bir atış hedef tahtasının hangi bölgesinde isabet ederse o bölgede yazan sayı kadar puan almaktadır. Tamam. A, B, C birer pozitif tam sayı ve A büyüktür B büyüktür C olduğuna göre A artı B artı C toplamı alabileceği en küçük değeri soruyor bize. En küçük değeri için birbirine yakın sayılar seçeceğiz. Tamam. Şimdi burada kaç tane A'yı isabet etmiş? Bir tane hocam. O zaman yaz A artı. B'ye kaç tane isabet etmiş? 1, 2 tane. O zaman C'ye de geri kalan 6 olduğu için 3 tane olması gerekiyor. Ve buradaki toplam puanın da 35 olduğunu biliyorsun. Gel şimdi burada değerler verelim. Şimdi bunlar şöyle düşünelim. Hocam bunlar eşit olsaydı. Üçü de eşit olsaydı. Bak şuradaki ifadeye göre. Üçü de eşit olsaydı, yani A, B, C birbirine eşit olsaydı bunları mesela hepsini A yani C olarak alabilirsin. Hepsini C olarak aldığım zaman 3C, 2C daha 5C. Bir tane de burada 6C olarak aldım. Bak eşit olsaydı. Bu 35'e eşit. O zaman C değeri buradan kaç gelir arkadaşlar? 5 nokta bir şeyler. Tamam, 5 nokta bir şeyler gelirdi. O zaman C'ye buradan 5 vermeye başla. Buradan sildim. C'ye 5 verdim. Buraya 5 verdim. Buraya da 6 vermek zorundayım. En küçük C. Sonra buraya da 7 vermek durumunda kalıyorum. Tamam. Yani vermek durumunda kalıyorum derken bunlara bakacağız. Eğer ki sağlarsa. 3 çarpı 5'ten burası 15. 2 çarpı 6'dan burası 12. Buraya kaç kaldı gençler? 12, 15 daha 27. Demek ki buraya 7 değil de 8 olarak kaldı. Tamam. Bak biri hangisini bulduk? 5, 6, bir de 8'i bulmuş olduk. Bir başka var mı yok mu diye kontrol etmekte çok fayda var. Hocam burası 6. Burası 6 olsun. Tamam. Burası 6 çarpı 3'ten 21. Burası 7 olsun. 7 çarpı 2'den 14. Burası zaten 35 yaptı zaten ya. Bak 35 yaptı. 35 sayısına o zaman A'ya değer kalmadı. En büyük A'ydı zaten. O zaman bu durum sağlanmaz. 5, 6, 8 denedik ya. 5, 7 ve başka bir şey denemeye çalışalım. Şurası 5 olsun hocam. 3 çarpı 5'ten 15. Tamam. Şurası 7 olsun. 7 çarpı 2'den 14. Tamam.
Şurası kaç yaptı sevgili gençler? 15, 14 daha 29. Buraya 6 kalmış oldu ama 6 değeri sağlanmaz. Çünkü en büyüğü A'ydı. Anlaştık mı? Bu değer dışında hiçbir şey sağlanmıyormuş sevgili gençler. O zaman bunların toplamını soruyor bize. En küçüklerini sorduğundan dolayı bunu yaptık. Birbirine yakın seçmeye çalıştık. Tamam mı? 5, 6 daha 11, 8 daha 19 bizim cevabımız olacaktır sevgili arkadaşlar. Geldik testimizin sonuna sevgili gençler. İkinci adımda bu şekilde bitmiş oldu. Üçüncü adımda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.